Birlikte en basit şekliyle dalyan köfte nasıl yapılır hep birlikte yapacağız. Ben malzemelerimi hazırladım. Yapımına geçmek istiyorum. Şimdi burada bir adet orta boy soğanımı rendeledim karıştırma kabıma. Bir tane de küçük sarımsak rendeledim arkadaşlar. Ama sarımsak olmasa da olur. Eğer istemiyorsanız sarımsak koymayabilirsiniz. Bir orta boy soğanımı güzelce rendeledim. Burada yarım kilo, tam yarım kilo kıymam var. Hemen kıymamı aktaracağım. Şöyle. Bir yumurtam var. Hemen yumurtamı da kırıyorum. Baharatları tamamen arzunuza göre şöyle bir çay kaşığı kadar ben kimyon kullanıyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış baharatlar. Yakıştırdığınız köfteye baharatları. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Toz biber kullanacağım. Bu orta acılıkta bir toz biber. Çok acı değil. Şöyle bir çay kaşığı kadar toz biberimi de attım. Bir çay bardağı galeta unu ya da böyle benim gibi önceden hazırladığınız kuru ekmek içi olabilir. Bir çay bardağı da ona aktardım. Şimdi burada 3 tane haşlanmış yumurtam var. Bir kasede karışık garnitürüm var. Garnitürümü de yıkadım, süzdüm. Yumurtalarımı da haşladım. Şimdi burada en büyük püf noktası dalyan köftede köftenin dağılmaması için çok güzel yoğurmamız lazım. En azından bir şöyle 7-8 dakika iyice kıymamızı yoğurmamız lazım. Şimdi ben yoğurmaya geçtim. Güzelce bunu şöyle 7-8-10 dakika kadar yoğurursak daha güzel sonuç elde ederiz. Çünkü bunu sarıp pişireceğiz arkadaşlar. Dağılmaması için köftemizin çok güzel yoğrulması lazım. Ben şimdi 10 dakika saate bakacağım. Köftemi güzelce bütünleştireceğim. Daha sonraki aşamaları da göstereceğim arkadaşlar. Ben köftemi 10 dakika yoğurdum arkadaşlar. Ara sıra da böyle vurdum. Şöyle attım köftemi. Böyle güzelce yoğurdum. Şimdi 10 dakika oldu. Şimdi bunu bir 10 dakika dolapta dinlenmesi için buzdolabına koyacağım. Çünkü açacağız. Daha güzel açılması ve köftemizin dinlenmesi için bir 10-15 dakika dolapta dinlendirmeye alacağım. Arkadaşlar köftem buzdolabında dinlenirken ben de sosunu yapmak istiyorum. Sosu için hemen şöyle tenceremi ocağa aldım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağı kullanacağım sosum için.
Biraz da sıvı yağ koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar. Yağım erisin. Sıvı yağ ve tereyağı. Sadece tereyağı ya da sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Benim gibi böyle ikisini karışık da kullanabilirsiniz. Bunu köftelerimizin üzerine sos yapıyoruz. <clears throat> Bir adet büyük boy domatesimi rendeledim. <clears throat> Bir tatlı kaşığı biber salçası kullanacağım. Hemen aktarıyorum biber salçamı. Şöyle hemen kavuruyorum salçamı. Burada da bir domatesim var. Onu da aktarıyorum. Sosumuz böyle çok sulu kıvamda olmayacak. Çünkü dalyan köftelerimizin üzerine gezdireceğiz bu sosu. Böyle çok sulu olmayacak. Ama çok koyu da olmayacak. Şimdi ben onun suyunu da ayarlayacağım. Ve kaynamaya bırakacağız arkadaşlar. Şöyle yanıma bir çay bardağı su aldım. Şöyle ilk etapta yarısını aktardım. Ocağımın altını açıyorum. Ben sosuma sadece çok azıcık bir karabiber ekleyeceğim. <coughs> Tuzla. Şöyle çok az arkadaşlar, bir çay kaşığından daha az. Şöyle tuzumuzu da ekleyelim. Ama siz baharat seviyorsanız, acı seviyorsanız onları da ekleyebilirsiniz. Daha kaynamaya başlamadı arkadaşlar ama ben bir çay bardağı suyumun hepsini kullandım. Başka da su kullanmayacağım. Kaynayıp kıvam alınca altını kapatacağım. Bence yeterli olacaktır bu kıvam. Evet, şimdi kaynamasını, kıvam almasını bekliyoruz. Arkadaşlar sosum oldu. Kıvamını aldı. Şimdi bunun altını kapatıyorum. Köftemi de çıkarttım bu arada. 15 dakika dinlendirdim harcımı. Bunu da alıyorum. Şimdi köftem için şöyle bir yağlı kağıt seriyorum. İkiye ayırdım. Köfte harcımın hepsini bu kağıdın üzerine alıyorum.
Şöyle elimle bastırıyorum güzelce. Şöyle kapatacağım. Bir merdane yardımıyla şöyle önceden şöyle bir hafifçe bastıralım. Şöyle çekmek istiyorum şunları. Her tarafa aynı kalınlıkta olmak üzere köfte harcımı iki yağlı kağıdın arasında açıyorum. Şöyle çevire çevire açıyorum ki her tarafı eşit olsun. Şöyle bir açıp bakmak istiyorum. Kalınlığını biraz daha açabiliriz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıdımı kaldırıyorum bir tarafını. Şöyle garnitüründen gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde.
Yumurta kullanmasanız da olur arkadaşlar. Ama orijinalinde haşlanmış yumurta da var. Ama sadece yumurta sevmiyorsanız sadece böyle garnitürlü de yapabilirsiniz. Ben bazen yumurtalı bazen de yumurtasız yapabiliyorum. Ama bugün sizlere göstermek adına orijinalinde ne varsa onu yapmak istedim. Şöyle hepsini bir küçük garnitür kullandım. Hazır. Güzelce yıkadım. Süzdürdüm. Şimdi arkadaşlar yumurtamı da şöyle ortasına koyuyorum. Şu 3 adet, isterseniz 4 adet de kullanabilirsiniz ama ben 3 adet kullandım. Şimdi şöyle biraz daha şöyle alalım. Yağlı kağıt yardımıyla güzelce köftemi sıkıca bastırarak yuvarlayacağım. Yanlardan da bezelyelerim çıkıyor. Artık onları da es geçeceğiz. Şöyle bayağı bir yuvarlayalım. Şu yanlardan çıkanları da alalım. Bunları kullanmayalım artık. Biraz fazla oldu herhalde. Şöyle kaldıralım. Kağıdımızı şöyle şuradan toplayalım ki içinden garnitürleri fışkırmasın. Az önce benim biraz fışkırdı. Şöyle toplayalım yağlı kağıdı. Ve yağlı kağıdı şöyle döndürelim. Şöyle iyice sıkıştıralım. Yağlı kağıtla birlikte pişireceğim arkadaşlar. Böylece geç pişecek ama çok güzel pişecek. Sade pişirmeyeceğim. Şöyle bunu da gene buzdolabında biraz bir 10-15 dakika kadar dinlendireceğim. Vaktiniz varsa bir yarım saat dinlenirse daha da güzel olur. Daha da güzel pişer. Hem çatlamaz, kalıp gibi çıkar. Şimdi bunu pişirecek olduğum borcama alacağım.
Borcam olur, düz tepsi olur. Bu biraz küçük gelecek. Arkadaşlar ben 15 dakika dalyan köftemi buzdolabında dinlendirdim. Şimdi böyle kağıdıyla birlikte 200 derecelik fırına atıyorum. Pişince servis aşamasında tekrar göstereceğim. Arkadaşlar benim dalyan köftem pişti. Tam 1 saat civarında pişti. Siz de kontrollü olarak pişirin lütfen. Servis kabıma aldım. Şimdi şöyle kesiyorum. Şöyle kalın kalın keselim. Daha henüz çok sıcak. Fırından yeni çıktı. Şöyle kalın kalın keselim. Üzerine sos yapmıştık biliyorsunuz. Şimdi o sosu dökeceğim. Ama sosu dökmeden önce size şöyle içini göstermek istiyorum. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, şöyle sosumuzu da üzerine gezdirelim. Dalyan köftemiz servise hazır. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.